Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Şubat ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili yengeçler için. Şöyle kartlarımızı açalım. İş, aşk, sağlık diyelim. Evet sevgili yengeçler, efendim sağlığınızdan başlayalım. Önce sağlık diyelim. Sağlıkla alakalı ikilemde kalabilirsiniz. Korkularınız, bazılarınızın, tabii hepinize söylemiyorum, bazılarınızın korkusu, endişesi olabilir. Acaba benim neyim var, ben neden böyleyim vesaire gibi kendilerini yerle bir hissedebilirler. Veya biz sağlığımızla alakalı nerede hata yapıyoruz, ben nerede hata yaptım, acaba sigarayı bırakmalı mıyım, diyet yapmalı mıyım, spora başlamalı mıyım, alkolü bırakmalı mıyım gibi kendinizi sorgulayabilirsiniz. Efendim teselli arayışı içinde olacaksınız. Bir şeylerden bazılarınız kendini mahrum hissedecekler. Hiç mahrum hissetmeyin efendim. Sağlıkla alakalı maceraya atılabilirsiniz. Manevi destekler göreceksiniz. Elinizden tutanlar olacak. Bazılarınız da birazcık etki altında, sağlıkla alakalı herhangi bir yerinde rahatsızlığı varsa efendim bundan dolayı biraz etki altında kalmışlar kendileri. Birazcık düşünür bir vaziyetteler. Düşünecek bir şey yok efendim. Çok da ağır durmuyor rahatsızlığınız. Hemen doktora gidin derim sizlere sevgili yengeç burçlarına. İş hayatına gelindiğinde efendim iş başvuruları yapılmış, bazılarınız iş başvuruları yapmışlar fakat ikilemde kalmışlar. Acaba hangisine devam etsem, hangisine başlasam gibi ikilemde kalan sevgili yengeç burçları var. İş hayatıyla alakalı iş arayıp da bulamayanlar da kendilerini yerle bir hissediyorlar efendim. Cep biraz boşalmış bir vaziyette.
Acaba ben nerede hata yapıyorum diye düşünenler var. Dünya kadar iş hayatıyla alakalı dünya kadar mutlu olmak isteyenler var. Etki altında kalanlar var. Kendini mahrum hissedenler var efendim. Şubat ayı içerisinde fakat maceraya atılacaksınız. Manevi destek göreceksiniz. Kutlamalar yapacaksınız efendim. Şubat ayı içerisinde kutlamalar yapacaksınız. İş hayatıyla alakalı bazılarınızın istekleri gerçekleşecek. İsteklerinin gerçekleşmesi sonucu kutlama yapacaklar. İşte bu olmalıydı diyecekler. Aşk hayatına gelindiğinde bazılarınız ikilemde. Acaba küsseniz eğer barışsam mı, barışmasam mı, ne yapsam ki gibilerden efendim biraz ikilemde olanlar var. Ne yapacağını bilemeyenler var. Aşk hayatıyla alakalı teselli arayanlar var. Nişanlanacak olanlar var içinizde. Evlenecek olanlar var efendim. Geçmiş hataları değerlendirecek olanlar var. Tekrar sevgililik yapmak isteyenler, tekrar sevgili olmak isteyenler var içinizde. Maceraya atılmak isteyenler var içinizde. Evliliğe adım atanlar var içinizde. Sevgili yengeçler efendim, bir şeyleri de olduğu gibi kabule geçeceksiniz. Olduğu gibi kabul ediyorum diyeceksiniz efendim. Dünya kadar mutluluğu yakalamaya çalışacaksınız. Çok azınlıkta bandajlardan sıyrılmak isteyecekler. Sıkıntılardan sıyrılmak istiyorum. Ben artık aşk hayatımda mutluluk istiyorum diyecekler sevgili efendim yengeç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.